İlker iyi misin? İlker iyi misin?
Şimdi size iki seçenek. Ya hemen ölürsünüz ya da Irak'ta, Suriye'de, bizim kamplarda uzun yıllar sürecek bir terbiye eğitiminden geçersiniz. Bakın burada sizin gibi esip gürleyen başka birileri de var. Daha doğrusu vardı.
Akif.
Abi.
Akif abi.
Akif abi.
Yaşıyor lan. Vallahi de billahi de yaşıyor. Kurban olduğum Allah'ım. Sen ne büyüksün ya Rabbim.
Biliyordum. Yaşadığını biliyordum.
Ayşegül.
Allah'ım.
Ayşegül.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Otur yerine.
Akif!
Şerefsizler.
Vurun yiğitler!
Ey be! Akif abim yaşıyor lan!
Akif abim yaşıyor. Akif abim yaşıyor lan. Yaşıyor. Yaşıyor.
Akif! Akif! Akif!
Ayşegül.
Akif!
Ayşegül. Ayşegül.
Yanar dönerler sizi. Yanar dönerler sizi.
Akif!
Dur lan dur.
Akif!
Yaklaşma, öldürürüm kızı.
Ayşegül. Dur. Ayşegül.
Olduğun yerde kal.
Dur.
Akif. Gerçekten sen misin?
Başka birini mi bekliyordun?
Biliyordum. Yaşadığını biliyordum. Öldüğüne asla inanmadım.
Ben inanmaya başlamıştım.
Oysa ki.
Ne yaptılar sana? Canını yaktılar mı?
Biraz.
Geçti. Hepsi geçti. Her gece seni düşündüm Akif. Her nefeste. Aklımda hep sen vardın. Asla unutmadım. Asla umudumu kaybetmedim. Bir gün çıkıp geleceğini biliyordum. Her gece, her gece ağlayarak dua ettim. Allah'ım dedim. Ne olur onu bulmama yardım et.
Geldim. Buradayım işte. Geldim. Ayşegül sana geldim.
Akif abi! Akif! Kardeşim! Akif abi!
Oh, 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 oh,
Hey! Hey!
oh. Durun oğlum, durun.
Durun!
Durun, durun. Ah.
Yavaş, ne yapıyorsun? Durun yavaş. Ya adam zaten yorgun.
Abi.
Kalkın. Kalk.
Kalk abi kalk.
Bırakın adamı.
Ya senin şeyinse...
Neyimse.
Ya senin arkadaşınsa bizim de abimiz, Allah Allah.
Abi bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Çok özledim seni.
Aslanım. Koçum.
Abim. Allah'a şükürler olsun.
Ben zaten biliyordum döneceğini. Hiç öyle üzülmedim vallahi.
<laughs> Tabii öyle fotoğraflara bakıp sabahlara kadar ağlayan babam da değil mi?
Ya tamam ya, Allah Allah.
Özlememiş miyiz?
Şu faslı bitirsek artık ya.
Abi hadi bize gidelim de bir güzel istirahat et.
Durun durun. Benim önce görmem gereken başka biri var.
Söylemeyelim, sürpriz olsun.